Afet çadırları satılık mı tartışması başladı. Yardım kuruluşu Ahbap Derneği'nin bölgeye çadır ulaştırmak için Kızılay'a başvurduğu ve 2050 çadır için 46 milyon lira ödediği öne sürüldü.
Kızılay'ın yardım kuruluşu Ahbap Derneği'ne 2050 adet çadırı 46 milyon lira karşılığı sattığı öne sürüldü. İddiaya göre söz konusu satış depremin 3. gününde gerçekleşti. Ahbap Derneği'nden açıklama geldi. Deprem sonrasında ülke çapında çadır üreten firmalarla irtibata geçtiklerini, bunlar arasında Kızılay Çadır ve Tekstil Şirketi'nin de bulunduğu belirtildi. Ellerinde 2050 adet olduğunu öğrendiğimiz çadırların sözleşmesini hemen yaptık ve ertesi sabah deprem bölgesine gönderdik dedi Ahbap Derneği. Çadırların ihtiyaç sahiplerine ulaşması için AFAD'la da temasa geçtiklerini vurguladılar. Sanatçı Haluk Levent, herkes can derdindeyken satın almalı mıyız, almamalı mıyız lüksüne sahip değildik dedi. Kızılay Başkanı Kerem Kınık'tan da açıklama gecikmedi. Yurt dışı bir kuruluş için üretilen logosuz 2050 çadırı Ahbap Derneği'ne maliyetine verdiklerini belirtti. Ahbap Derneği'nden alınan maddi kaynağın çadır ham madde tedariği için ayrıldığını vurguladı. Kızılay'ın AFAD'a da 54.070 çadır verdiğini hatırlattı.